Kadından peygamber olmaz. Kadından evliya olur, mürşit olur ama peygamber olmaz. Bunun bir tek sebebi vardır. Allah yaratırken erkeği daha e, parçaları görücü şekilde, kadını ise bütünü görücü şekilde yaratmıştır. Şimdi e, peygambere bakarken onun ümmeti olan bir beyefendi onu kadın olarak görebilir. Halbuki peygambere bakarken ümmet olarak bakan bir kadın onu hiçbir zaman erkek olarak görmez. Onu peygamber olarak görür. Bu bakış açısından dolayı e, vücut olarak kadının peygamber olması şaşırtır insanları diye kadın peygamber olmamıştır. Ama peygamberin arkasında olmuştur. Ona bakarsan Hazreti Fatma gerçekten peygamberin tam varisidir. Hemen bir hikaye anlatayım bununla ilgili. Ee, Hazreti Ali gibi bir sultan, yani peygamber vekili. Hazreti Ali kapısından girmeyen peygamberi anlayamazın emri var. Ali'yi bilmeyen beni sevmez diyor. Ali'nin sevgisinde birleşseydi halk diyor Hazreti Peygamber, cehennem kalkardı ortadan. Öyle bir sultandan bahsediyoruz. E, Peygamber Efendimiz anlatmışımdır ama tekrarın için özür diliyorum. Peygamber soruyor. Diyor ki Ali'ciğim, e, en çok Allah'ı mı seviyorsun? Beni mi seviyorsun? Fatma'yı mı seviyorsun? Çocuklarını mı seviyorsun? Ay soruya bakın yani şimdi. Hafif yüzleri biraz bulanıyor Hazreti Ali'nin, eve geliyor. Hazreti Fatma onu o halde görünce Ali'ciğim bir şeye mi üzüldün diyor. Böyle bir soruyla muhatap oldum Fatma deyince e, cevabı çok kolay diyor. Deseydin ki diyor ben ümmet olarak peygamberimi seviyorum. Kul olarak Allah'ımı seviyorum. Eş olarak seni seviyorum. Baba olarak da çocuklarımı seviyorum. Eğer bu alemde her vazifemi tam olarak yapmazsam Allah'la irtibatım tam olmaz. Geliyor, bunu söylediği zaman Peygamber Efendimiz gülümlüyor, gülümsüyorlar. Çok dikkat edin Fatma teyzeciğim. Diyorlar ki bu cevap nübüvvet cevabı. Fatma mı verdi diyorlar. Hale bakın. Yani buradan da anlaşılıyor ki gizli gizli makamlar vardır. O makamları biz bilemeyiz. Allah onları daha gizli tutar.